Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Ecmaîn.
Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfiret ve hidayeti hepinizin ve hepimizin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerimiz, yirmi beşinci lem'a olan Hastalar Risalesi'nden her bir dersimizde birer deva okuyarak ve mütalalı bir şekilde istifade etmeye gayret edeceğiz. Bugünkü dersimizde de inşallah beşinci devayı okuyacağız. Kerem Barış abimizle beraber. Ee, her zamanki gibi bir devayı okuyalım baştan sona.
Buyurun.
Daha sonra da inşallah mütalalı bir şekilde cümle cümle izahlı olarak e, açmaya gayret edelim. Beşinci deva. Ey maraza müptela hasta! Bu zamanda tecrübemle kanaatim gelmiştir ki hastalık bazılara bir ihsan-ı ilahidir, bir hediye-i rahmanidir. Bu sekiz dokuz senedir liyakatsiz olduğum halde bazı genç zatlar hastalık münasebetiyle dua için benimle görüştüler. Dikkat ettim ki hangi hastalıklı genci gördüm, sair gençlere nispeten ahiretini düşünmeye başlıyor, gençlik sarhoşluğu yok, gaflet içindeki hayvani hevesattan bir derece kendini kurtarıyor. Ben de bakıyordum, onların tahammül dahilindeki hastalıklarını bir ihsan-ı ilahi olduğunu ihtar ederdim. Derdim ki kardeşim, senin bu hastalığının aleyhinde değilim. Hastalık için sana karşı bir şefkat hissedip acımıyorum ki dua edeyim. Hastalık seni tam uyandırıncaya kadar sabra çalış ve hastalık vazifesini bitirdikten sonra Halik-i Rahim inşallah sana şifa verir. Hem derdim, senin bir kısım emsalin sıhhat belasıyla gaflete düşüp, namazı terk edip, kabri düşünmeyip, Allah'ı unutup, bir saatlik hayat-ı dünyeviyenin zahiri keyfi ile hadsiz bir hayat-ı ebediyesini sarsar, zedeler, belki de harap eder. Sen hastalık gözüyle herhalde gideceğin bir menzilin olan kabrini ve daha arkasındaki uhrevi menzilleri görürsün ve onlara göre davranıyorsun. Demek senin için hastalık bir sıhhattir. Bir kısım emsalindeki sıhhat bir hastalıktır. Hakikaten çok harika, evet.
Maşallah çok harika, güzel ifade etmiş.
İnşallah bu güzelliklerden bizler de feyiz alıp istifade etmeye gayret edelim.
Amin. Amin.
Bu da hakikaten bambaşka bir deva. Evet, baştan böyle cümle cümle bir daha alalım isterseniz.
Buyurun. Beraber anlamaya, istifade etmeye çalışıyoruz.
Evet. İnşallah.
Ders yapmıyoruz, ders alıyoruz inşallah.
Evet, inşallah.
Nasihat edin ki nasihatlenesiniz.
Hı.
Hadis-i şerifin mucibince inşallah bizler de bu hakikatleri duyurmakla en çok hayatımıza tatbik edenlerden oluruz.
Evet.
Yoksa biz çok iyi yaşıyoruz, size ders olsun, vaaz-ı nasihat tarzında bir anlayışla değil.
Amin.
Birinci muhatap öz nefsimizdir. Cenab-ı Hak yaşamayı, yaşatmayı nasip eylesin inşallah.
Amin. Ey maraza müptela hasta! Bu zamanda tecrübemle kanaatim gelmiştir ki hastalık bazılara bir ihsan-ı ilahidir, bir hediye-i rahmanidir. Zahirde bakıldığı zaman toplumda pek sevilmez.
Hı hı.
Böyle bir hediye, bir mükafat gibi görülmez ama Üstad Hazretleri çarpıcı bir ifadeyle bu cümleyi nazarımıza veriyor.
Hı hı.
Bunu bir ihsan-ı ilahi ve hediye-i rahmani olarak görmek lazım diyor.
Evet. Doğru.
Farklı bir bakış açısı yani.
Kesinlikle. Fakat e, orada bir cümle var. Hatta bir kelime daha doğrusu.
Evet.
E, o konuyu biraz daha ışık tutuyor. İyi anlamamızı, doğru anlamamızı sağlıyor. Nedir? Bazılara diyor.
Hmm, bazıları.
Şimdi mesela başka yerde de var. Bazen ademi nimet, nimettir diyor.
Nimettir. Evet.
Demiyor ademi nimet nimettir. Bazen. Mesela hafıza büyük bir nimettir.
Hmm. Evet.
Ama ahlaksız bir insan için kötüdür. Niye? Ahmet'e, Mehmet'e arkadaşlık ettiği kişinin hep kusurları hatırına gelecek. Kendisine dokunan sözleri hatırına gelecek. Ya bu adamın unutması nimettir. Bazıları.
Hafıza nimetken bazen bazı şeyleri unutmak da nimettir.
Tabii unutmak nimettir. Çünkü dedik ya ahlaksız kişiler tabirini kullanıyor orada.
Hı hı.
Ee, rahmetli bir hocamız bahsetmişti. Dedi ki biz müez, e, medresede tahsil görürken otuz beş kırk sene öncesinden bahsetmişti. Bizim bazı arkadaşların sesleri çok güzeldi.
Hı.
Onlar mevlütçülüğe kaçtılar. Biz de hatta içimizden hayıflanıyorduk. Bizim sesimiz güzel değil, kimse itibar etmiyor diye.
Hı.
Bu arkadaşlarımız medrese tahsilini bıraktılar.
Allah'ım.
Daha sonra çoğu hamal oldu. Elhamdülillah bizler o bahseden hocamız otuzun üstünde kitap yazmıştı. Çok talebe yetiştirmişti. Bakın bazen sesin güzel olmaması nimet olduğu gibi bazen sıhhatin olmaması da nimettir bazılarına.
Evet.
Allah'ın bir hediyesi ve de bir ihsanıdır.
Evet.
Bunu izah eden bir hadisi şerif Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Sizden bir kimse hastasını sudan koruyup muhafaza ettiği gibi Allah da bir kulunu sevince onu dünyadan muhafaza eder.
Hmm.
Tabi bu hadisin çok farklı vecihleri, yönleri, izahları var da bir manası, sarih manası şu.
Maşallah.
Su ne demek yani? Ee, hasta olan bir kimse suya girdi mi yüzemeyeceği için boğulur. Yoksa hani hasta kimseye su zararlıdır manasında değil. Evet, suyun kendisine zarar verdiği hastalar var. Sağlıkçı arkadaşlar var, biliyor. Ancak burada birinci mana hasta bir kimsenin su içinde yüzemeyeceğinden dolayı rahat boğulup öleceğini, takatsız olduğundan sebep nazara verirken nasıl siz hastanızı sudan koruyorsanız, üşütmüşse bilhassa soğuktan koruyorsanız, Allah da seviyorsa sizi dünyadan korumak için musibet verir, dert verir, tasa verir, ta kendisine çevirir.
Hmm. Hmm. Allah.
Zaten başka bir kutsi hadiste musibetler benim kancamdır. Kullarımı onunla kendime çekerim. Buradaki kullarımın içine parantez, kullarım kelimesinden önce parantez içine sevdiğim kullarım diyor. Yoksa Firavun, Nemrut gibi yaşayıp başı ağrımayan insanlar çok gelmiş gitmiş. O da bir istidraçtır. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin.
Evet, şimdi neden bir ihsan ilahi ve hediye-i rahmani olduğunu biraz daha açıyor.
Evet.
Bu sekiz dokuz senedir liyakatsiz olduğum halde bazı genç zatlar hastalık münasebetiyle dua için benimle görüştüler. Üstada gelip dua istiyorlar, şifa duası istiyorlar. Dikkat ettim ki hangi hastalıklı genci gördüm, sair gençlere nispeten ahiretini düşünmeye başlıyor. Gençlik sarhoşluğu yok, gaflet içindeki hayvani hevesattan bir derece kendini kurtarıyor.
Burada gaflet içindeki hayvani hevesattan.
Evet.
Şimdi her insanın hayvani yönü var. Yeme, içme, uyumak gibi.
Allah. Evet.
Fakat gaflet içinde olmayınca zarar vermiyor.
Hmm.
Gaflet içinde olunca zarar veriyor ki yeme içmeye muhtacız.
Evet.
Zaten öyle yaşıyoruz. Gaflet peki ne demek? Allah unutulunca, ahiret unutulunca, Allah'ın emir ve yasakları unutulunca bu duygular Allah muhafaza, Allah'ın isteğinin tam tersine, emirlerinin tam zıddına bir şekilde bizde hakimiyet söz konusu olur ki şehvet, gadab, işte dünyada güzel bir şekilde hayatını fantaziyelerle geçirmek hissiyatı baskın gelir.
Hmm. Hmm.
Bu ise ahirette boş, iflas bir, etmiş bir vaziyette gitmeye sebebiyet verir. İşte hastalık buradan uyandırıyor.
Hmm.
Baktım gençlik sarhoşluğu yok. Gaflet içindeki hayvani hevesattan bir derece kendini kurtarıyor. Ben de bakıyordum, onların tahammül dahilindeki hastalıklarını bir ihsan-ı ilahi olduğunu ihtar ederdim. Derdim ki kardeşim, senin bu hastalığının aleyhinde değilim. Hastalık için sana karşı bir şefkat hissedip acımıyorum ki dua edeyim. Hastalık seni tam uyandırıncaya kadar sabra çalış. Ve hastalık vazifesini bitirdikten sonra Halık-ı Rahim inşallah sana şifa verir.
Üstadın şu yaklaşımı var ya, kardeşim senin bu hastalığının aleyhinde değilim.
Evet.
Ee, bir ara bizim bir akrabanın ayağı çıkmıştı.
Hmm.
Çocuk henüz götürdük işte memlekette cebbar diyorlar ya, ben de bizim emsalimizdi.
Evet. Hmm.
Ayağı çekiliyor tabii çıkmış yerinden.
Hmm.
Ee, yerine yerleştirmek için çekiyorlar. Çocuk çırpınıyor, baba baba diyor. Baba da tutuyor. O işte hekimle beraber ona yardım ediyor.
Evet, evet.
Ayağını çıkarmaya çalışıyor. Yani yanlış kaynamış, çıkaracaklar. Tekrar doğru yer, bir şekilde yerine geçirecekler.
Evet.
Şimdi bu hekimlik ilmini bilmesek veya işte onun faydasına olduğunu düşünmesek bu nasıl bir baba deriz.
Evet. Ya.
Halbuki gözleri yaşarıyordu ama adama yardım ediyordu.
Allah.
Yani işin ehli olan kişiye. Neden? Onun faydası için.
Ya.
Biz de hayatımız bazen yanlış kaynıyor.
Hmm.
Hayatımız yanlış kaynıyor. Allah doğrultmak için yerinden çıkarıyor musibetle, dertle.
Hmm.
Ta doğru bir şekilde kaynatsın. Biz de feryadı figan ediyoruz ama üstad o şefkatli baba gibi gözyaşı da dökülse dünya cihetiyle önemli değil. Çünkü dünyanın bin sene sıkıntılı hayatı cehennemin bir anına değmiyor. Cehennemde bin sene sıkıntılı hayat, İmam Rabbani diyor, Ce- Cenab-ı Hakk'ın huzurunda bir saatlik mahcubiyet kadar değil diyor.
Allah.
E bu mahcubiyetten bizi kurtaracak dünyevi musibetse ona teşekkür etmek, hatta şükretmek lazım.
Diğer bir devada diyordu ya, eğer perde-i gayb açılsa tevahuş ve nefret ettiğin hastalık perdesinin arkasında çok güzel, sevimli manaları bulacaksın.
Hı hı.
Şimdi hastalıklar ve musibetler insanın canını acıtıyor, acı ve ızdırap çekmesine sebep oluyor. Üstad da bu devada kardeşim diyor, ben sana şefkat hissedip acımıyorum ki dua edeyim derken herhalde asıl nazarlarımızı dine gelen musibete çevirip asıl musibetin, muzır musibetin dine gelen musibet olduğunu nazarımıza verip asıl bundan ürkmek, bundan dehşet almak, bundan titremek gerektiğini burada e, nazarımıza ver, vermek istiyor.
Doğru. Ya. Allah muhafaza.
Bu manayı da ben anlıyorum. Ve e, ikinci lemada hatırlarsınız diyor, asıl musibet ve muzır musibet dine gelen musibettir.
Musibeti diniyeden her vakit dergah-ı ilahiyeye iltica edip feryat etmek gerektir. Yani biz eğer günahları düşünmüyorsak, ahireti bilmiyorsak, Allah'ı tanımıyorsak, işte o zaman bizde öyle dehşetli bir hastalık olur ki milyon defa vücudumuzda başımıza gelecek hastalıktan daha dehşetli olduğunu idrak edip asıl buna feryat etmek gerekir.
Hmm. Her vakit ifadesi de manidar.
Her vakit.
Her vakit istiğfar, her vakit feryat, her vakit iltica etmek.
Evet. Evet.
Peki muzır, yani e, dine gelen musibet nedir? Bir insan namaz kılmıyorsa en büyük dini musibettir.
Ya. Tabii. Ya ya.
İffetsizlik, namussuzluk, arsızlık, Allah kelimesinden, ezandan rahatsızlık duymak dini en büyük musibettir.
O yüzden diyor Allah'ı tanımayanın dünya dolusu bela başında vardır.
Yani. Hı.
Bir insanın başına gelebilecek en büyük bela gelmiş demektir.
Ya.
Allah'ı tanımamakla.
Allah muhafaza eylesin.
Allah'ı tanıyanın dünyası nurla ve manevi sürurla doludur. Ne kadar sıkıntı içerisinde de olsa Cenab-ı Hakk'a olan tevekkül ve teslimiyet onu dünyanın sıkıntılarından bir parça kurtarır.
Hı.
Fakat dini olmayan musibetler hakikat noktasında musibet değildirler. O yüzden sana karşı bir şefkat hissedip acımıyorum ki dua edeyim.
Hı.
Hastalık seni tam uyandırıncaya kadar sabra çalış, mükafatını al, sıkıntısından kurtul diyor.
Elhamdülillah. Ve hastalık bir ihsan-ı ilahi tabirini kullandığı için buna ışık tutacak.
Evet.
Daha doğrusu bu ifade başka bir hadis-i şerife ışık tutuyor.
Evet.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam iffette, edepte zirve olan, bütün sahabeler öyle de daha da zirve olan Sa'd bin Ubade'ye bir gün diyor ki ey Sa'd, sen hanımını biriyle görsen ne yaparsın?
Hmm.
İkisini de öldürürüm ya Resulallah.
Hmm.
Dönüyor sahabeye diyor ki, burada tabi İslam hukukunda böyle bir uygulama yok da ders vermek açısından, yoksa mahkemesi var bu işin, şahitleri lazım.
Hmm.
E, din en nihai kararı da boşamaya müsaade ediyor. Kimse kimseyi öldüremez.
Hmm. Tabii.
Burada yanlış anlaşılmasın. Özellikle altını çiziyorum. Sa'd bin Ubade için Peygamberimiz Sa'd'ı yadırgıyor musunuz diye sorunca namuslu her insan hayır ya Resulallah yadırgamıyoruz diyor. Efendimiz buyuruyor ki bilin ki ben Sa'd'dan daha kıskancım.
Allah.
Allah da benden kıskançtır.
Subhanallah.
Seni anladık ya Resulallah kıskançlığını da Allah nasıl kıskanır? Cenab-ı Hak buyuruyor ki Allah kulunun günaha girmesine, Allah'ın Allah kulunun, açalım biraz daha, şirke girmesine öyle kıskanır. Yani kendisinden başkasına teveccüh etmesini, başkasını kurtarıcı görmesini Allah kıskanır.
Subhanallah.
Allah'ın kıskanması bizim kıskanmamız şeklinde değil. Allah kızar manasına. Gayret, Allah'ın bir ismi de gayurdur.
Hmm.
Gayrete gelen, kıskanma manasında kullanılıyor. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bize musibet veriyorsa ihsan ediyor. Başka yere gitmemizi istemiyor.
Hmm.
Maddi sıkıntı, dert veriyor. Manevi musibet, manevi muzır olan musibetten bizi kurtarmak için.
Evet.
Allah muhafaza.
İnşallah. Derdim ki kardeşim, senin bu hastalığının aleyhinde değilim. Hastalık için sana karşı bir şefkat hissedip acımıyorum ki dua edeyim. Hastalık seni tam uyandırıncaya kadar sabra çalış ve hastalık vazifesini bitirdikten sonra Halık-ı Rahim inşallah sana şifa verir. Hem derdim senin bir kısım emsalin sıhhat belasıyla, bazen sağlıklı olmak hastalık gibi oluyor demek.
Allah. Ya.
Sıhhat belasıyla gaflete düşüp, namazı terk edip, kabri düşünmeyip, Allah'ı unutup, bir saatlik hayat-ı dünyeviyenin zahiri keyfiyle hadsiz bir hayat-ı ebediyesini sarsar, zedeler, belki de harap eder. Ne dehşetli bir akıbet ya Allah'ım.
Manevi musibeti burada sıraladı. Asıl musibet, muzır musibet, dine gelen musibetmiş.
Ya,
Neymiş bunlar? Bir, gaflete düşmek.
ya,
İki, namazı terk etmek. Üç, kabri düşünmemek. Dört, Allah'ı unutmak.
ya
Beş, hayat-ı dünyeviyenin bir saat lezzeti için binler, milyonlar sene olan ahireti yok saymak.
Allah'ım.
İşte bunlar ve bunun gibi e, durumlar aslında manevi birer musibettir. Bir de burada sıhhat belası tabirini kullandı.
Hı.
Herkes için değil, gene kim için?
Gaflete düşme tehlikesinden dolayı.
Gaflete düşenler için. Yoksa Allah'tan af ve afiyet istenir.
Evet.
Zaten ayette de öyle ifade ediliyor. Haddi zatında hiçbir şey başlı başına Metin abi bela değil, nimet de değil. Kişiye göre durum değişebilir.
Hmm.
Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ım zenginlikten sana sığınırım diye hadisi yok. Fakirlikten de sana sığınırım demiyor doğrudan. Zenginliğin de fakirliğin de şerrinden sana sığınıyorum buyuruyor.
Hmm.
Bu da bize şu fikri veriyor ki Allah'ım sıhhatin de musibetin de belasından sana sığınıyorum.
Hmm.
Buradan bir çıkarım yaptığımız zaman demek sağlığın, sıhhatin kıymetini bilmeyip e, onu yanlış yolda kullanmak bir bela, bir musibettir. Aynı şekilde hastalık zamanında isyan etmek, feryadu figan koparmak veya hastalık sebebiyle ibadeti yapamamak bizim için bir bela, bir musibet olabilir. Biz sıhhati isteyeceğiz, maruz kaldık mı bu gözle bakacağız.
Ama böyle bir ihtimal daima sağlıklı olmak, daima afiyet içerisinde olmak insanı gaflete düşme tehlikesine de düşürebilir.
Hı. Tabii. Bilhassa gençler için.
Evet. Kabri ve ölümü hatırına getirmez.
Hı.
Hmm. Ömür sermayesini badiheva boş yere sarf etmesine sebep olabilir.
Hastalıksa diyor birden gözünü açtırır, vücuduna ve cesedine der ki, yani unuttuğu, gaflete düştüğü o hadiseler karşısında bir an insanı silkeler, kendine getirir.
Hmm. La yamut değilsin.
Der ki, evet, vücuduna ve cesedine der ki la yemut değilsin, başıboş değilsin, bir vazifen var. Gururu bırak, seni yaratanı düşün, kabre gideceğini bil, öyle hazırlan.
Öyle hazır.
Bu manaları insana ihtar edip hatırlattığı için inşallah ona bir mürşid nazarıyla bile bakılabilir.
Bakılabilir.
Evet. Senin bir kısım emsalin sıhhat belasıyla gaflete düşüp, namazı terk edip, kabri düşünmeyip, Allah'ı unutup, bir saatlik hayat-ı dünyeviyenin zahiri keyfiyle hadsiz bir hayat-ı ebediyesini sarsar, zedeler, belki de Allah korusun harap eder. Sen hastalık gözüyle her halde gideceğin bir menzilin olan kabrini ve daha arkasındaki uhrevi menzilleri görürsün ve onlara göre davranıyorsun. Demek senin için hastalık bir sıhhattir. Bütün bu manaları hatırlattığı, hmm. ihtar ettiği için bir sıhhat hükmüne geçmiş. Demek senin için hastalık bir sıhhattir. Bir kısım emsalindeki sıhhat bir hastalıktır.
Bir hastalıktır.
Maşallah. Evet, burada bitirelim.
Evet, buyurun.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, bütün hamdü sena, övmek ve övülmek yalnız sana mahsustur. Bütün salatü selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine olsun. Ya Rabbi, bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün hayırların cümlesini senden diliyoruz. Bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün şerlerin cümlesinden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle. Bizleri kendilerine nimet verdiğin insanların yoluna ilet. Gazabına uğrayanların, sapıkların yoluna iletme ya Rabbi. Ya Rabbi, ismi azam hürmetine, Esma-i Hüsna hürmetine, kainatın sultanı Habibi Edib'in Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hürmetine, insanlığın kurtuluşu için gönderdiğin mesajın Kur'an hürmetine dualarımızı dergah-ı izzetinde kabul eyle. Ya Rabbi, aç sinelerimizi, genişlet göğsümüzü, kalp ve gönüllerimize maddi ve manevi inşirah nasip eyle. İmanın şuuru ile yaşamayı, imanın nuru ile seni bilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, kapına geleni kabul etmek senin şanındandır. Sana dönen kulunu boş çevirmemek senin lütfundandır. Bizleri kapından boş çevirme.
Amin.
Ya Rabbi, kusurumuzu affet.
Amin.
Bizleri kendine kul kabul et. Emanetini kabz etmek zamanına kadar bizleri emanette emin kıl.
Ya Rabbi bu dünyaya seni tanımak için, seni sevmek için, seni bilmek için gönderilmişiz. Yaratılış gayemize göre yaşamayı, seni layıkıyla tanımayı, sevmeyi, bilmeyi bizlere nasip eyle. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya seyyidin evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.